Deste ve düzine.
Ne demek o?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu videoda deste ve düzine nedir, ne anlama gelir, bütün bunları öğreneceğiz.
Yaşasın! Gubili gubili!
Hazırsanız hemen başlayalım.
Üç, iki, bir, başla!
Evet, burayı not alabilirsiniz. Birbiriyle aynı on adet nesnenin oluşturduğu gruba deste diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Birbiriyle aynı nesneler olacak ve on adet olacak. İşte aşağıda gördüğünüz gibi on tane kahve fincanı bir deste yapıyor. Düzine ise birbiriyle aynı on iki adet nesnenin oluşturduğu gruba denir. Deste ile hemen hemen aynı cümleleri kurdum. Fakat tek fark deste on adet nesneden oluşuyor. Düzine ise on iki adet nesneden oluşuyor. Peki deste ve düzine de eğer kafanız karışırsa ne yapacaksınız? Burada kafası karışan bir arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi ne yapacağım diye düşünüyor. Acaba ne yapacak? Deste kaçtı, düzine kaçtı, kafamız mı karıştı? Hemen harf sayılarına bakın, isimlerini iki defa yazın. Örnek vermek istiyorum. Arkadaşlar deste kelimesinde beş tane harf var. Deste kaç taneydi? on taneydi. Bunu nasıl hatırlayacaksınız? Olur da kafanız karışırsa desteği iki defa yazdığınızı hayal edin. beş, beş daha on. Demek ki deste kendi ismiyle bize kopya veriyor. Düzine de aynı şekilde. Düzine de on iki idi, bunu biliyoruz. Düzine kelimesinde ise altı tane harfimiz var. Yine düzineyi de iki defa yazdığımızı hayal edersek altı, altı daha on iki yapar. O zaman düzine de yine bize ismiyle kopya veriyor ve biz onların isimlerinden düzinenin kaç tane, destenin kaç tane olduğunu kolaylıkla bulabiliriz. Şimdi biraz soru çözelim.
Pırıl.
Efendim?
Soruyu çözdün mü?
Yo, henüz değil.
Burada Zeynep var. Zeynep'in kafasında soru işaretleri var. Demek ki Zeynep'e yardım etmemiz gerekiyor. Hadi yardım edelim. Ayşe öğretmen Zeynep'e üç tane kalem verdi. Zeynep kalemlerini desteye tamamlamak isterse kaç kalem daha almalıdır? Bu soruyu çözmek için destenin ne olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Destenin on adet olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapacağız?
Ne yapacağız Kadriye?
üç kalemden saymaya devam edeceğiz. Kalemleri temsil eden çizgiler çizeceğim ve ona gelene kadar devam edeceğim. üç tane kalemimiz var. dördüncü kalem, beşinci kalem, altıncı kalem, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu kalem. Şimdi de çizdiğim çizgilerin kaç tane olduğunu bulmam gerekiyor. Farklı renkte bir kalem alıyorum ve başlıyorum saymaya. Zeynep'in aldığı birinci kalem, ikinci kalem, üçüncü kalem, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci kalem. Demek ki Zeynep yedi tane daha kalem aldığında bir deste, yani on tane kalemi olacak. Soru çözmeye devam ediyoruz. Yandaki tavuk günde on beş yumurta veriyor.
Buna göre tavuğun bir günde verdiği yumurta sayısı bir düzineden kaç fazladır? Günde on beş tane yumurta veren çok sevimli bir tavuğumuz var burada. on beş tane yumurtanın bir düzineden kaç tane fazla olduğunu bulmak için önce düzineye kadar bir sayacağım. Saymadıklarım fazlalık olacak. O zaman başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Düzine kaçtı? on iki idi. Devam ediyorum o zaman. on bir ve on iki. İşte geriye kalan bu üç tane yumurta bir düzineden fazla olan yumurta oluyor. Demek ki bu sevimli tavuğumuzun bir günde verdiği yumurta bir düzineden üç tane fazla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.